Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite oynayacağız. Tekrardan PUBG Mobile Lite oynayacağız. Tabii bu sefer challenge'lı. Adam görürsem video biter. Yani adam gördüm bile şaka yaptım. Burada sayılmıyor. Maça girdiğimizde sayılıyor tabii. Burada sayılsaydı şimdiye video bir saniye bile sürmezdi. Açıp kapatırdım. O kadar. Ondan dolayı maç başladığında. Yani ondan dolayı silah gerek yok. Silahsız da oynayabiliriz. Yok ya. Şimdi adam görürsem şey challenge kötü olur. Video hemen biter. Silah almaya gerek kalmaz. O zaman durun bir dakika, düşünüyorum. Ha, buldum. Bir tane tabanca mermisi vardı ya. Böyle beyaz mı orada göstereyim ben size. Burada göstereyim. Tabanca mermisi falan mıydı bilmiyorum. Bu. Bunun mermisi. Ya da bunun. Yok, bunun mermisi olsun. Bunun mermisi daha iyi olur. Onun mermisiyle oynayacağım. Dur. Pompalı challenge. Tamam, şimdi karar verdim artık bir şey demeyeceğim. Şimdi karar verdiğim pompalı challenge. Fark etmiyor. Bu pompalı da olur. Küçük pompalı da olur. Bu da olur. O da olur. S2 neydi ya? S12K SKS değildi. Onu da eminim. SKS çünkü otomatik keskin nişancı. Ha işte otomatik pompalıyı da alabilirim. Çünkü o da pompalı sonuçta. Sadece farklı. Otomatik pompalı. O tarafa atlayalım. Bootcamp'e... Dur ya, bootcamp'te o bulunmuyordu ki pompalı. Pompalı zor bulunur. O zaman oynayacağız. Bootcamp Challenge. Yargı dağıtacağız. Bootcamp Challenge yapacağız. Oğlum ben de hep challenge'ları değiştirip duruyorum ya artık. Challenge challenge olmaz. Zaten put ne o? Bootcamp'e atlayınca ölürüm ki ben. Çünkü bootcamp'te çok fazla kişi var. Bir de ben noob'um. O kadar iyi oynamıyorum. Bana bir şans verin de oynayabileyim oynayabildiğim kadar.
Oo, Uzi. Ha, ikinci seviye çantaya. Uzi ile yargı dağıtarım ben. Yargı dağıtırım ben. Dağıtarım. Değişik oldu dağıtarım demek. Dağıtırım. Zaten doğrusu dağıtırım. Oo, oo, oo. Şaka yapıyorsun. En iyi kullandığım silahlardan birisini verdiler. SKS. Efsane ya. En istediğim, en sevdiğim silahlardan biri SKS. İnşallah bilgisayarın ekranına tükürük gel. Neyse sildim. Şaka yapıyorsun ya, SKS nedir kardeşim? Vallahi şaka yapıyorsun. En sevdiğim silahlardan biri SKS yani. Pompalı challenge yapsaydık burada pompalı bulunmuyor dedim de bulunuyor. Evet bulunuyordu. Sadece otomatik yo bütün pompalılar bunu yapabiliriz aslında şimdi de yani kararımı verdim. Bootcamp challenge yapacağız. Bootcamp'e atlayıp birinci olabileceğiz mi yani bütün kişileri avlayabileceğiz mi? Bir mermi yersem video biter. Çok değişik olur. O zaman yapmıyorum onu da. Hiçbir şey yapmayalım. Biz normal kafamıza göre oynayalım. En iyisi. Adam görsem de öldürsem keşke. İnşallah ama. Belki öldüremem. Çünkü ben o kadar profesyonel kişi değilim. Gördüğünüz PUBG oynayan yayıncılar gibi değilim ben. Aha burada loot var. Onu herkes gördü zaten. Ben de önceden görmüştüm. Buna veriliyor mu? Vermiyor. Şimdi oğlum challenge yapacağım. Silahlar hep çıkıyor ya. Çıkıyor ya. Ben hangisini yapacağım diye karar veremem ki ben şimdi. Pompalı mı, bootcamp mi yoksa o mermi mi? Oh, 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 birisi sıkıyor. Kim nerede? Hangi kişi? Kaç kaç kaç. Evin içine gelirse öldü zaten o. Belki. Çünkü elimde QBZ var. QBZ değil mi? Evet, QBZ var. QBZ. No. No. Ah shit. You will go again. Orada gördük. Evet oradaymış, gördük.
Çıksam desem kafama sıkar. Burada da ikinci seviye kask var. Alasım geldi. Vallahi korkuyorum ya. Adam madam görürüm diye. İşe yaramayan bir şey yok. Tamam. Envanterde işe yaramayan bir şey yok. Hepsi işe yarıyor. Dürbün ama yok. Dürbün hiç yok ama. Onu atabiliriz. Zaten var. Ama farklısı var. Daha iyisi galiba. Bakmadım. Oğlum korkuyorum ya. Birisi gelir melir altını yaparım. <laughs> Şaka yaptım tabii ki. De nerede? O sıkıntı nerede? Ha ben neden sesleri açmadım? Bittik biz. Ses kasamayacağım. Ses ses. 82 olsun. Tamam. Oh mouse. Ödümü kopardım. Evet artık ses duyabiliyorum. Sesin nereden geldiğini. Ben sesleri kıstım yanlışlıkla. Aslında önceki videoda kısmıştım. Neden diye sorarsanız siz bilirsiniz izlerseniz yani. Ya neden buna veriyorsun ki? Bu keskin nişancı değil, buna ver. Gerçi onun da bütün her şeyi hazır oluyordu. Sadece öndeki şey, susturucu falan. Hazır olmuyordu. Neredesiniz? Neredesiniz? Oradasınız. Gördüm. Birisini gördüm. Arkana baksana. Ah, vuramadım. Vurdum yuppi.
Neredesin bu arada sen? Ama arkalanmaz kardeşim, güzel kardeşim. Neden arkalıyorsun ki? Hadi be. 35. olduk ya. Bak arkama baktım. Arkama baktım, döndüm. Sonra adam geldi. Keşke adam geldiği zaman arkama baksaydım. Belki öldürebilirdim. Aslında pek ihtimal yoktu da. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oradaki kardan adamı gördünüz mü? Oradaki avucu yerim ben.